Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde e, text'te yani yazılarla çalışacağız. Şimdi arkadaşlar e, şöyle bir şey yapalım. Burada solda menümüzde e, T butonuna tıkladığımızda, yani e, Photoshop'tan da hatırladığınız üzere burada yazı yazmamıza yarıyor. Öncelikle e, eğer ne kadar alan kullanmak istiyorsanız şu şekilde mouse'unuzla seçip e, istediğiniz yerde bırakabiliyorsunuz. Örneğin ben şöyle bir şey yazacağım. İşte ne yapalım? w w w nokta izle ve öğren nokta com üzerinden izleyebilir. w w w nokta youtube nokta com izle, öğren, öğren ve paylaş kanalından da izleyebilirsiniz dedik. Şimdi mesela şöyle bir yazımız var. Biz bu yazımızla neler yapabiliriz? Seçiyoruz yazımızı ve burada işte font size'ını büyütebiliriz. Mesela on dört şu an. Mouse'umun scroll'uyla yukarı doğru veya aşağı doğru büyütebilirim. on beş kalsın şu an. Eğer e, çok detaylı istiyorsanız text butonuna tıkladığınızda şöyle bir e, sayfa, daha doğrusu bir küçük pop-up geliyor. Burada her şeyi değiştirebilirsiniz. Örneğin işte yazınızın, hatta şöyle yapalım. Şuradan bakalım arkadaşlar, daha iyi olacak. Mesela buradan yazınızı ortalayabilir. Sağa, sola veya şu şekilde de yapabilirsiniz. Burada yazınızın bold, italic, underline yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde burada e, yazınızı e, lowercase, uppercase yani yukarı doğru hepsini büyük yapabilirsiniz. Yine şu şekilde kullanabilirsiniz. E, C S S'te kullandığımız line height, yani şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şunu biraz bakın, e, yazıların arasındaki boşluk artıyor. Kelimeler, daha doğrusu satırlar arasındaki boşluk diyelim. Line height dediğimiz olay yüz elli iyi gibi duruyor şu an. Örneğin e, şunu kullanarak harfler arasındaki boşlukları arttırabilirsiniz. E, yine aynı şekilde buradaki diğer ayarları kullanaraktan da e, değiştirebilirsiniz. Burada bizim rengimiz var. Örneğin e, siyah değil de şöyle bir kırmızı renk, biraz daha koyu olsun. Şu şekilde. Yine burada e, kullandığınız renkleri de seçebilirsiniz. Hazır renkleri. Burada color sekmesinde de daha detaylı R G B kısmını kullanaraktan da yapabilirsiniz. Peki e, ben fontlarla ilgili nasıl şeyler yapabilirim? Arial kısmına geliyorum arkadaşlar. Burada e, kategorili şekilde duruyor benim fontlarım. Örneğin standart fontlar, sistem fontları, Sonra şuraya gelelim. Web fontları var. Bakın arkadaşlar. Burada isterseniz yeni fontlar da ekleyebiliyorsunuz. Ee, buradaki kullan kullanımlarınız daha sağlıklı olur. Çünkü bunlar standart fontlar olduğu için her yerde desteklenebiliyor. Örneğin ee, bunu seçelim. Ve yazımız daha bir değişik oldu. Yani Triple ikiyi seçtiğimiz için. Şu an yazımız e, ne yaptık arkadaşlar? Font size'ını, rengini, yazı arası, harfler arası ve e, satırlar arası yüksekliğini ayarladık. E, şimdi de e, sayfamızda <clears throat> genel olarak kullanabileceğimiz e, durumlara bakalım. Örneğin şöyle bir şey yapalım. Şuraya yazalım. Bu sayfamızın adı nedir? Hakkımızda. Hakkımızda. Diyelim ki ben burada şöyle bir font kullanacağım. Ee, geliyorum. İşte yeni bir e, web font kullanmak istiyorum diyelim. Ee, tamam, bunu gösterme diyelim. Started. Örneğin burada neyi seçelim? Roboto'yu seçelim. Güzeldir. Şimdi web fontumuz ekleniyor. Şu an e, tekrar bunu seçeceğiz. Roboto'yu. Evet. Şimdi e, geliyoruz tekrar buraya. Bakın arkadaşlar, Roboto burada. Bunu diyelim ki black olsun ve seçelim. Bakın geldi. Font size'ını biraz büyütelim. Şöyle başlık olduğu belli olsun. yirmi dört piksel olsun. Ve şu yazımı da biraz aşağıya çekmek istiyorum. Yine aynı şekilde bunun e, rengine de müdahale edelim. E, nereden yapalım? Şuradan seçelim. Ve rengi biraz çok e, siyah olduğu için bunu e, gri bir renk seçebiliriz. Hatta şuradan seçelim. Şöyle. Pardon. Geri alıyorum değişikliğimi. Önce metnimi seçiyorum. Şuradan biraz gri tonlarında biz şuraya yazayım ya en iyisi. C C C. Evet. Sonra gittik başka bir renk seçtik. C C C C C. Ve geldik seçtik. Bakın şöyle oldu. Tamam, sıkıntı yok. E, ardından geliyorum, ben bunu her yerde kullanacağım. İşte ne bileyim derslerde, iletişimde falan kullanmak istiyorum bu şekilde. O zaman ne yapmam gerekiyor? Bunu bir style olarak kaydetmek istiyorum. Yani mesela C S S'te işte e, başlığım diye işte kaydediyorsunuz C S S'inizi. Her class'ı yazdığınızda aynı <clears throat> düzen burada geçerli oluyor. Burada da onu yapacağız. Geliyorum Windows'dan. Mesela bu paragraph style diyelim. Bakın geldi buraya karakter, paragraph, grafik, bullet style diye. Ben yeni bir tane style oluşturuyorum. Buna işte tıklayalım.
İsim verelim. Bakın burada seçtiğim özellikler yer alıyor. Size yirmi dört, font'u Roboto, color'ı bu şeklinde. Buna diyelim ki main header, yok, main title. Şu şekilde bakın arkadaşlar kullanmış olacağız. Mesela ben <clears throat> şuradan web sitelerime gideyim. Derslerimiz sayfasına gideyim. Gidebilirsem evet. Buraya geliyorum. İşte ne diyelim? Derslerimiz. Ve ben buna geliyorum. Buradan paragraph style. Bakın anında geçerli oldu. Bu şekilde ben her seferinde gidip e, aynı style'ları uygulamak zorunda kalmıyorum. Bu şekilde hızlı bir şekilde kullanmış oluyorum.